Evet, yeniden bir araya geldi. Amerika ve taraflar yeniden müzakereler başladı. Ama tabii bu müzakerelerin nereye gideceğine dair endişeler çok yüksek. Çünkü bundan bir şey çıkmayacağını bekleyen kampın eli çok güçlü. Çünkü bu müzakerelere hangi adım verileceği konusunda bile anlaşamıyorlar. Yani Amerikan tarafı diyor ki bugüne kadar 6 tane görüşme yürüttük. Buna 7. görüşme diyelim. İran tarafı tarafı diyor ki hayır bundan önceki yaptığınız görüşmeler başka bir yönetimle yaptınız İran'da. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Bu bizim için yeni. Şimdi bu ne demek oluyor tabii? Bütün bugüne kadar konuşulmuş her konuda, her konu başlığında yeni yönetim İran'daki yeni cumhurbaşkanı yeniden elini deneyecek. Bu ne demek oluyor? Aylar aylar sürecek o çetirin çetrefilli görüşmelerin devam edeceği anlamına geliyor. Tabii İran için hem İran için hem Amerika açısından e, o endişeler e, baki. Yani İran şunu istiyor. Diyor ki yaptırımların kaldırılması en önemli gündem e, maddesi İran tarafı için. Amerika için de nükleer faaliyetlerinin e, durdurulması İran tarafının. E, İran tarafı diyor ki önce yaptırımlar kaldırılacak. E, tabii e, yani Trump yönetiminde çok ciddi bir yaptırım listesi getirildi. Yaptırımlar uygulandı. Biden bu yaptırımları kaldırmadı. Bazı noktalarda genişletti de. Şimdi bu Biden yönetiminin elini bir parça güçlendiriyor. Bu müzakereleri de bir o kadar çetrefilli kılıyor. Problem şu, İran tarafı diyor ki biz tamam sizle oturduk bir anlaşmaya vardık. Şeyin garantisi yok ama Biden birkaç yıl sonra gidecek gibi görünüyor. Hele de Cumhuriyetçi, hele de Trump gelirse... Biz yeniden kendimizi sıfır noktasında bulabiliriz. Bize bunun garantisi verin diyor. Tabii Biden yönetimi için e, yani hani demokratik şeylerin denge mekanizmalarının kurumlarının olduğu bir ülke için bir sonraki hükümeti de bağlayan kararlar almak zor. O nedenle bunun garantisini veremiyor. Her iki tarafında en büyük problemi şu, ha belki de bir, bir fırsattır bu, her iki tarafında bir B planı yok. Yani eğer bu müzakereler bir yere gitmezse ne olacak? Bir B planı yok. O nedenle de taraflar Masada kalmaya devam edecek ama çok zorlu geçeceği benziyor.